Bu Türk girişimci, beyaz yakalı olarak bir şirkette çalışmaktan, çalıştığı şirkete ortak olarak milyonlar kazanmaya başladı. İbrahim Hatipoğlu, Egebant'ın ortağı. İbrahim Hatipoğlu 1969'da Şanlıurfa'da doğdu. İTÜ Makine Mühendisliğinden mezun olup yüksek lisans yaptığı esnada Egebant adlı aşındırıcı ürünler, yapışkanlı bantlar ve iş güvenliği ekipmanları üreten bir şirkette satış mühendisi olarak çalışmaya başladı. 7 yıl boyunca bu görevde çalıştıktan sonra genel müdür pozisyonuna yükseldi ve şirketin büyüme stratejilerine yön verdi. 2004'te çalışanı olduğu şirkete ortak olmaya karar vererek Egebant'ta pay sahibi oldu. İbrahim Hatipoğlu'nun liderliğinde ürün yelpazesini genişleten şirket, Gebze'de modern bir tesise taşınarak üretim kapasitesini de artırdı. Ayrıca 3M ve Honeywell gibi markalarla işbirliği yaparak global pazara açıldı. 600'den fazla çalışanıyla lider bir sanayi firması haline geldi. 2022'de Dursun Özbek'in Galatasaray Spor Kulübü Başkanı seçilmesiyle yönetim kuruluna girerek sayman olarak başladığı göreve bugün as başkanlık yaparak devam ediyor.